Antalya'da bir kız çocuğunun, taş üzerine, "Yaşım 12, adım A. Tecavüz ediliyorum, lütfen yardım edin" notunu yazmasının ardından harekete geçen polis ekipleri, çocuğa cinsel saldırıda bulunan şüpheliyi Adana'da gözaltına aldı. Antalya'da bir kız çocuğunun, taş üzerine, "Yaşım 12, adım A. Tecavüz ediliyorum, lütfen yardım edin" notunu yazmasının ardından harekete geçen polis ekipleri, çocuğa cinsel saldırıda bulunan şüpheliyi Adana'da gözaltına aldı. Olay, önceki gün Kepez ilçesi, Osman Yüksel Serdengeçti Caddesi'nde yaşandı. Cadde üzerinden geçen vatandaşlar bir taş üzerinde, "Yaşım 12, tecavüz edildim, adım A.
Hala
Tecavüz ediliyorum, lütfen yardım edin" yazısını gördü. Taşı sosyal medya hesaplarından paylaşan çok sayıda kişi, notun sahibinin bulunmasını istedi. Bunun üzerine, Kepez İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri, bölgede inceleme başlattı. Ekipler, yazıyı yazan kişinin, Mehmet Akif Ersoy mahallesinde ailesiyle yaşayan A. K. adlı kız çocuğu olduğunu belirledi. Çocuk İzlem Merkezi'nde psikolog eşliğinde ifadesine başvurulan A. K'nin, uzun süredir komşuları olan 56 yaşındaki H. E'nin cinsel istismar ve cinsel saldırısına uğradığı belirlendi. H. E'nin peşine düşen polis ekipleri, şahsın Adana'ya taşındığını öğrendi. Adana İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, şüpheli H. E'nin adresini belirleyip yakaladı. Gözaltına alınan şahsın polis karakolunda işlemlerinin devam ettiği öğrenildi.